Fenerbahçe kadrosu kaliteli, üst düzey, pahalı bir kadro. Belki belirli mevkilerde yaşlı ve hızı düşük ama ıslah edilmesi de gereken bir kadro. Islah edilmesi gerekiyor. Bunu bence Talisca Tadic örneğiyle gösterdi. Ben birinden biri haklı demiyorum. İşte Talisca Tadic'e veriyor, Tadic ona vermiyor, Dzeko'ya veriyor, Dzeko vuruyor. Mesele kimin hangi doğru kararı aldığı değil. Bence Talisca birazcık haklı olabilir bu arada o olayda. Ama genel olarak bakarsak kadronun ıslah edilmesi lazım. Yerliler Jose Mourinho'nun tercihlerinden, oynanan oyundan rahatsız. Bir grup yabancılar Balkanlar, işte Kostic'i, Livakovic'i, Dzeko'su, e, Tadic'i. E, Saint-Maximin kendi getirdiği oyuncu, Talisca devre arası geldi, ayrı bir e, özgür ağırlık sahibi olmak istiyor. Herkesin kendi farklı futbol görüşü var. Herkes kendisi başka bir noktada görüyor, kendisi başka bir noktada görüyor. Bu takımı ıslah edecek olan da Mourinho gibi bir karakterdi diye belki düşünüldü. Ama olmadı işte. Kendi getirdiği oyuncuyla bile ters düşebiliyor bir teknik direktör.